Ne yapacağız ya? Gitmesin ben ya.
Yine yüz çevirdim aşka. Selamünaleyküm abi. Neredesiniz abi?
Yabancı sayılır.
Tamam gel gel gel. Gel. Selamünaleyküm. Abi biz çekim yapmaya geldik de. Bilirsiniz eski Kıbledere adı.
Ne?
Kıbledere köyü, eski Kıble, bu vakaların yaşandığı köy. Biliyor musunuz? Yerkesik tarafında.
Ne yaşanmış ki? Ne yaşanmış ki?
Bu üç harfli olayları falan yaşandı.
Bunun başka bir köyde.
Yerkesik'te mi çekilmiş o?
Algı mı? Algı diye bir köy.
Algı yoluna gelmeden mi, gitmeden mi? Orada bir yerdeymiş bu köy.
Ha, ta öbür tarafta.
Hiç bilginiz yok sizin yani. Hiç duymadınız.
O varsa Nihat Kapuz denen bir arkadaş var.
Nihat var burada, o filmde oynamış o.
Tüp satıyor.
Yandaki mi?
Yok, çarşıda.
Çarşıda.
Yer Yeşilyurt'ta mı?
Ha.
Nereden gidiyorum buraya? Soldan mı? Sağ?
Direkt bu yolu devam edeceksiniz.
Arkadaşlar merhaba. Kafalar kanalına hoş geldiniz. Muğla'dayız. Kıbledere Köyü hikayesinin yaşandığı yerdeyiz. Bu olayı araştırmaya geldik. Buradaki yerlilerden bu olay hakkında yardım isteyeceğiz. Yanımızda bir kardeşimiz var. Şimdi onu dinleyeceğiz. Tanıtabilirsin kendini kardeşim.
Evet, adım burada doğdum, büyüdüm. Çocukluğumdan beri buralardayım. Hep buralarda geziyoruz, tozuyoruz, yaşıyoruz yani kısacası. Anlattığınız Kıbledere muhabbetine gelirsek, Kıbledere Köyü diye bir köy aslında yok.
Biz de çok yerlilere falan, burada yaşayanlara sorduk.
Evet, ben de hani kendim de bu muhabbetleri ilgim var daha doğrusu, nasıl anlatayım size?
Kimse köy adını
Hani bu muhabbetler ilgimi çekiyor, o yüzden araştırmalar yapıyorum kendim. Arkadaşlarla olsun, ne bileyim ailemle olsun, değişik yerlere gezip gördüğümüzü de söyleyebilirim. Bu Kıbledere Köyü muhabbetine gelirsek şimdi, köyün tamamen bir uydurma olduğunu söyleyebilirim size.
Evet.
İzlediğiniz, belki izlediniz mi bilmiyorum ama Dabbe 4 filminde bahsediliyor bu Kıbledere Köyü. Ama bu Kıbledere Köyü aslında yok. Nasıl yok diyeceksiniz. Kıbledere Köyü aslında hiç olmadı.
Olayların yaşandığı yer şu anda bulunduğumuz bu belde olan Yeşilyurt beldesinde yaşanmıştır olayların hepsi.
Olaylar gerçek ama köyün adı...
Olaylar gerçek ama yaşandığı Kıbledere Köyü diye bir köy yok.
Biz burayı bulmaya çalışırken arkadaşlar, yani en baştan beri biz Kıbledere köyünü arıyoruz, Kıbledere köyünü arıyoruz dediğimizde öyle bir köy yok dediler bize.
Aynen. Hiç kimse öyle bir yer yok diyor yani.
Kıbledere Köyü aslında bir uydurmacıdır.
Evet.
Yani tamamen film için uydurulmuş bir köydür.
Uydurma.
Peki hikaye hakkında, tamam, hikaye hakkında neler biliyorsun sen?
Aslında olayların geçtiği yer burası. Hikayeler şu solda gördüğümüz Dabbe 4'te hocanın evi.
Evet, imamın.
İmamın yani hoca, imam.
Dabbe 4'ün çekildiği ev mi?
Dabbe 4'ün evet hocanın evi olarak kullanıldığı ev burası. Şu sol taraftaki ev.
Şurayı Dabbe 4'ün çekildiği ev, bu arkamızdaki ev, bu ve hikayelerin yaşandığı yer şu anda.
Şimdi bu eve girip daha sonra köye çıkmaya çalışacağız. Evin sahibinin bir akrabasıymış bu arkadaşlardan bir tanesinin. Şimdi anahtarını çözmeye çalışıyor. Çözebilirse eve girmeye çalışacağız. Bakalım.
Duvarlarda yazılar yazıyor.
Orada gel gel.
Burası Dabbe 4'ün çekildiği yer. Yani o, evet, o imamın olduğu sahne.
Burası mıymış?
Yani olayın geçtiği köyden bahsedilen yer burası diye biliniyor. Köyde yukarı tarafta. Burası imamın evi. Şimdi biz buraya girmeye çalışacağız ama kapısı mühürlü. İçeride ayet var bak duvarda.
Gelsene bir. Şuna bak.
Gel gel. Bak duvarda. Görebiliyor musun duvarı? Ha?
Faruk Bey, bunlar nedir?
Hı. Bunlar cinlere, büyüye, nazara karşı koruyucu ayetler.
Hı hı.
Bak.
Abi yapma abi. Bilal amca. Bak.
Gel buraya gel.
Gel lan, şey gidiyor, araba gidiyor.
Oğlum bu ses ne? Ses var.
Araba gidiyor, araba. Tabloyu çeksene. Nerede? Tabloyu çek gel.
Lan.
Ananın amı. Ne oluyor lan? Biri bir şey mi attı oraya? Biri bir şey mi attı oraya?
Gel buraya gel. Havuzda bir şey var bak, ben size söyleyeyim.
Aynen.
Gelsene.
Atakan gelsene.
Oğlum bacağım çok kötü acıyor.
Gel kanki.
Fatih trip atma.
Trip atmıyorum şu an, gelmiyorsun kanka. Gelmen lazım ya. Aşağıda havuz var. Demin oradan bir ses geldi. Bak bu bir gül.
Bana kızıyor ya gelmiyorsun diye. Korkuyorum yani, bu kadar basit.
Gelecek misiniz artık?
Oğlum bir şey diyeceğim. Buralarda yanlış yerlere girmeyelim. Oğlum harbiden lan burada 5-10...
Şşş. Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Ya sikeceğim.
Oğlum gerçekten ses var lan.
Vallahi ses vardı.
İki defa oldu. Şu bacağımı çeksene bir bacağımı. Normal bacak oğlum yani.
Bir şey yok.
<laughs> Onu göstermeye çalışıyorum.
Şöyle gel gel gel.
Fatih. Aksiyon arama kardeşim, aklım gitti ben.
Pisili Hoca'nın olayı ise çoğu kişi inanmıyor ama genelde böyle gece saatlerinde böyle insanların oraya gittiklerinde Pisili Hoca'nın rahatsız olduğunu ve rahatsız olduğu için de gelen insanları çeşitli yollarla uyardığı söyleniyor. Mesela dağdan taş inme olayı olsun, mezardan seslerin gelmesi. Hani Pisili Hoca'nın olayı bu.
Pisili Hoca'dan mı?
Şu an bulunduğumuz Yeşilyurt beldesinin adı önceden Pisi'ymiş.
Ha.
Hocanın zamanında Pisi'ymiş buraların adı. Onun adı da hani Pisili Hoca'ymış. Bu adam hani çünkü böyle birkaç olayı var, kendi yaşadığı olayı. Mesela daha önce buralarda savaş döneminde Pisili Hoca yaşadığı için savaş döneminde mesela askerlere yemek dağıtılacakmış ama sınırlı erzak olduğu için tüm askerlere yetmeyecek kadar işte ekmek yemek pişirilmiş. Ama daha sonra Pisili Hoca gelip mesela kazanın içine böyle elini daldırıp biraz gezdirdikten sonra bu yemeğin anlamsız bir şekilde bitmediği ve çoğaldığı görülmüş ve bütün ordunun askerleri doyurulmuş Pisili Hoca'nın
Hı.
Aa ben bu hikayeyi duydum lan önceden.
sayesinde. Yani duymuşsunuzdur.
Ben burada.
Harbiden ha.
Peki bu o taraflarda öyle olaylar yaşanıyor muymuş?
Yani bu senin başta söylediğin gibi.
Evet, Pisili Hoca'nın geceleri rahatsız edilmemesi gerektiğini söyleyenler var.
Evet.
Birkaç kişi de orada olay yaşamış.
Evet.
Şahsen kendim yaşamadım ama söylenenler şeyinde doğrultusunda gittiğinizde de zaten görürsünüz birazdan. Gerçekten ürpertiyor. Pisili Hoca'nın başında bir kedi bekçisi olduğu söyleniyor. Kedinin hocanın başından hiç ayrılmadığı söyleniyor. Daha önce oraya giden birkaç insan görmüş bu kediyi ama genelde gece geç saatlerde görüldüğü de söyleniyor ama hiç görmediğim için tam bir şey diyemiyorum bu konuda size. Ya, göremedik biz ama yaşadığımız birkaç olay oldu. Acayip olaylardı bunlar. Mesela dağdan taş inmesi gibi. Ne bileyim değişik garip sesler. Hani mezarlıkta duyabileceğiniz şeyler ama bunlar biraz daha değişik seslerdi yani.
Burada bekçi mi duruyor acaba lan?
Mezarlara baksana.
Abi sanırım burada kedi yok.
Bir şey diyeceğim.
Muhtemelen rivayet. Goy goy yapmışlar. Burada çok da yani çok ıssız bir yer ama
Tırsmadım değil ha, çok ıssız bir yer.
inanılmaz ıssız. Kedi sesini duydun mu?
Bu neydi lan?
Sen duydun mu? Sen duydun mu?
Kedi sesini duydun mu?
Adam gibi söyle. Sen duydun mu?
Vallahi duydum, vallahi duydum.
Sen kedi sesini duydun mu? Arkadan geldi, arkadan geldi.
Dağdibi köyünde bir sarnıçımız var. Bu sarnıçın dibinde daha önce bir olay yaşanmış. Bu olay da şöyle anlatılıyor. Daha önce dağda mesela bilirsiniz çobanları keçilerinin koyunların yanından inerken bu sarnıçın yanından geçiyor. Sarnıçın yanından geçerken hani bir gelin, böyle çok güzel bir gelin, gelinliklerin içinde sarnıçın önünde bekliyor böyle. Ondan sonra işte adam şaşırıyor falan. Bakarken adamı büyülediği söyleniyor ve adamı götürüp bilirsiniz cin düğünlerini falan sabaha kadar adamı oynatıyorlar. Sabah adam kendine geldiğinde lan diyor ben neredeyim, bakıyor etrafına, dağın başında, hiç bilmediği bir dağın başında kendini orada buluyor.
Olayın anlatıldığı yer burası.
Dabbe 4'te çekilen yer de burası.
Sarnıç ne oluyor? Full dolu. İçine girelim mi?
Burada bir şey yok. İstersen etrafına bir bakalım.
Faruk Hoca içeri girme sakın.
Su var içinde, bir şey yok.
Faruk Hoca.
Biraz sonra başka bir şey yok ya.
Burası da öyle.
Yani burada sadece bir sarnıç var, içinde su var.
Ama bir hikayesi var işte, adamın anlattığına göre öyle.
Yani.
Neyse.
Ve çok hani o muhabbetlerin olmasına çok müsait bir yer. Çok ıssız bir yer.
Tabii canım, şuraya baksana.
Ama biz şu an
Şuraya bir baksana. Tamam, dönelim o zaman buradan.
kaçalım hadi.
Haydi.
Ya aslında son olarak da Kıbledere Köyü hikayesini size biraz bahsetmek istiyorum. Bu hikaye 3 arkadaşın yaşadığı bir hikayedir. Daha sonra tabii tüm köye musallat oldu bu cinler. Olay şöyle gerçekleşiyor. 3 arkadaş hazine arıyorlar. Bir rivayete göre bir yerde hazine olduğunu öğreniyorlar ve bu hazineyi bulmaya gittiklerinde bu hazinelerin başlarında bir bekçileri vardır. Bunlar tabii cinlerdir. Daha, daha değişik varlıklar da vardır, bilemeyiz. Bu cinlerden birisini üç gençten biri yanlışlıkla öldürüyor. Ve bu cinler daha sonrasında bu üç arkadaşın kaldığı köye, yani bu köye gelip bu üç arkadaşa, daha sonra da bütün köye musallat oluyorlar. Daha sonra bu üç arkadaşın kaldığı evlerden birinde garip olaylar yaşanmaya başlıyor ve bu garip olayların yaşandığı evde bu cini öldüren adamın evi. Bu adamdan herkes tabii çekiniyor falan derken daha sonrasında bu üç arkadaşın evinde de olaylar başlıyor. Daha sonra bu olaylar tüm köye yavaş yavaş yayılıyor. Bu olayların yaşandığı ev de şu köyün çıkışında, yakın aslında buraya, çok da uzak sayılmaz.
Peki insanlar geçiyor mu oralardan ya da oralarda insanlar yaşıyor mu?
Şöyle söyleyeyim, bu arkadaşlar bu olayları yaşadıktan sonra zaten evlerini terk ediyorlar. Ve bir daha da buraya hiç gelmiyorlar. Evleri şu an yıkık, harabe bir şekilde. Daha önce girmeye çalışanlar olmuş şeklinde rivayetler var ama biz hiç denemedik. Size de tavsiye etmiyorum.
Anladım.
Peki bir şey diyeceğim. Biz şimdi video çekmeye gideceğiz ya oraya abi.
Evet.
Sen bizimle birlikte gelebilir misin acaba o taraflara?
Ya şöyle söyleyeyim, ben bu işlere hiç kalkışmak istemiyorum.
Video çekmek için.
Size de tavsiye etmiyorum. Hani gitmeyin bence.
Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bu ev yıllar önce terk edilmiş bir ev. Burada bir sürü olaylar yaşanmış. Yani bu vakalarla ilgili olaylar yaşanmış. Hatta burada bir büyü yapıldığı falan söyleniyor. O yüzden çok kişinin yanaşmadığı söyleniyor buraya. Buraya girip bakacağız. Burası bayağı terk edilmiş, yıkılmış, dökülmüş bir yer. Şuradan şu şekilde atlayalım.
Merkezden de uzak bir yer zaten.
Buradan değil, oradan.
Kapı var oğlum şu. Kapı var. Fatih sen öne geç.
Kirfat.
Burası.
Gel abi.
Bak burada bir ocak var. Gel abi. Bu odanın bu olduğu söyleniyor. Ya tahta değil. Ben tam ateşle ilgili konuyu söylediğimiz anda birisi kapıyı itti.
Kapıyı itti, birden
İçeri girmem yani böyle azıcık ittirdim, kapıyı itti birisi. Abi gel.
Oğlum dur ya, girmez. Fatih buraya hiç girmeyelim.
Girelim abi, sıkıntı yok.
Fatih girmeyelim ya.
Girelim oğlum, görmüyor musun? Cümle alem s**sem. Bak bu kadar büyük yemin ediyorum sana.
Kapıya vurmadın mı?
Eğer ben yaptıysam. O kadar diyorum sana.
Ben girmem buraya. Öyle öyle çünkü bildiğin sertçe kapıyı biz içeri girerken sen arkadan.
Kolum ağrıyor, ağrıyor. Kolum ağrıyor diyorum size.
Köpek. Bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti abi. Ben yani şu anda gerçekten uydurmuyorum. Biz köye girdiğimizde hiçbir şekilde köpek sesi yoktu. Şu eve nasıl girmeye çalıştıysak köpekler havlamaya başladı.
O ilk şeyin orada da öyle değil miydi?
Ne abi?
Dabbe'nin çekildiği eve gittik ya ilk.
İlk orada da havlamaya başlamadı mı?
Orada köpek, ha köpek avlamaya başladı.
Aynen lan, orada da havlamıyor.
Köpeklerin havlaması beni gerçekten ciddi anlamda tedirgin ediyor. Ama bu eve gireceğiz abi. Köpek çıktı mı?
Bence o kapıyı itme olayını bile köpek yaptı onu.
Hayır bu oğlum ya.
Oğlum nasıl köpek yaptı ya burası?
Köpek burada. Orası burası işte. Köpek çıktı mı abi?
Köpek koştu yukarı doğru.
Köpek çıktı mı oradan?
Çıktı ya.
O köpeğe de benzemiyordu ama.
Köpekti be abi.
Köpek nasıl ki? Yok şey. Kurt. Atakan sen köpekten korkmazsın, bir gir.
Korkmam ya.
Bak bakayım orada mı?
O yukarıya doğru koştu.
Nereye gitti bu?
Buraya gireceğiz. Buraya girmemiz lazım beyler.
Güm güm sesler geliyor.
Biz en iyisi aşağı doğru gidelim. O kadar.
Bizim oraya tekrar girmemiz lazım.
Ya oğlum ben girmiyorum ya.
Bilal.
Ha.
Girmemiz lazım oğlum.
Bilmiyorum Fatih. Yani bu kadarını beklemiyordum ben. Hani inanmayayım diyorum ama yani buralara geldikçe daha da ya şurada bir suyun içine yüzünüze su çarptı soluktan.
Giremiyoruz.
Arkadaşlar
Çok soğuk.
Kendimizi kaybedeceğiz yoksa.
yani nasıl söylesem bunu hani korkak, isterseniz korkak korktular deyin, isterseniz korkak deyin. Ama buralara gelip bir de hikayeleri bildikçe hani kendimize zarar vermek istemiyoruz ruhen. Yani burada belki bir zarar göremeyiz ama hayatımızın bundan sonra kalan kısmında zarar belki görebiliriz.
Tabii oğlum.
Çünkü bazı şeyleri hani kameraya yansımıyor ama bize yansıyor bazı şeyler. O yüzden hani videoyu burada bitireceğiz. Biz elimizden geleni yaptık. Videoyu beğenip beğenmemek size kalmış. Ama biz sizler için daha çok videolar çekmeye devam edeceğiz. Sizler için daha çok yerlere gitmeye devam edeceğiz. Bizle beraber kalın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay, görüşmek üzere.
Eksi 30 derece sanki hava.
Eksi 35 derece.
Eksi 40.
Buradan.